Gençler selamlar. Ay. Aa, mikrofonum. Gençler selamlar. Yine saçma sapan bir girişle geldim. Bugün ne yapacağız? Ya daha doğrusu şöyle anlatayım. iki üç günde bir video atıyorum biliyorsunuz ki. Ya bu aralar İstanbul'da işlerim falan vardı. Yeni geldim. Biraz geç kaldım V S videolarına. Yorumlara baktım. Yorumlarda I D bırakanlarınız olmuş. I D bırakmayanlarınız da olmuş. Ama mutlaka I D'nizi bırakın. Siz de nasıl ulaşacağım size? Ben oraya I D yazana kadar, siz bana o I D'yi atana kadar bayağı bir süre geçiyor. Mutlaka aşağıya I D'nizi bırakın. Siz kabul edene kadar video anca çıkıyor yani. Yine atarlı, yine atarlı bıdıklarsınız. Abi atar, şu atarınızdan vazgeçmiyorsunuz. Belki bilerek yapıyorsunuz V S atalım diye. Belki gerçekten bu atar beni yeneceğinizi falan sanıyorsunuz ama bence öyle zannediyorsunuz diyelim. Dilerseniz yeni modda video da çekebiliriz. Hani abla klasik gir, T D M sal artık, artık sen sana yenilmekten bıktık diyorsanız tabii ki de gameplay çekebiliriz. Çok da iddialaşmayın aslında da. Şimdi bak bir tane yorumum var, tamam mı? O yorumu nereye koyacağım? Şuraya koyacağım. Bak da şuraya bırakacağım. User demiş ki bak, user'ın dediği yoruma bir bakın. Abla biz atar yaparsak altından kalkamazsın. Bir de yazamamış. Gel de kim kimi yiyor görek yazmış. Bir de kalp atmış. Atarlı bıdığım benim. Hemen I D'sini istedim. Bu arada ekledim. Tamam mı? Şimdi bu atarının yani ne, niye böyle yaptığını bir çağıralım, bir soralım, bir tanışalım. Nasılmış, kimmiş, neyin nesiymiş. Siz de mutlaka kanala abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın ki elli üç bindeyiz şu an kanal abonemiz. Onu altmış bin yapalım. Yavaş yavaş böyle daha eğlenceli. Şimdi çok uzun video çekmeye alışkın değilim biliyorsunuz üçüncü videomda. Hem biraz böyle kendimi alıştırayım. Bunlar hep alıştırma. Daha güzel içerikler yapalım, daha eğlenceli şeyler yapalım diye umuyorum ki öyle olacak. Ben inan-, inanıyorum. Her hep konuşamıyorum. <laughs> Öyle olacak, ben inanıyorum. Çünkü ben yayıncı olduğum için genelde hep böyle doğaçlama, ya doğaçlama gidiyorum ben. Yayında bir şey oluyor, her şey doğaçlama oluyor. I D istediklerim, shorts çektiklerim hep doğaçlama gittiğim için daha böyle adapte olamadım video çekmeye. Ama olacağım. Sizin güzel yorumlarınızla tabii ki. Şimdi yavaştan çocuğu çağıralım. Bakalım kimmiş, neyin nesiymiş, neyin atarıymış bu öğrenelim. Alo, alo, alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam ablam. Adın ne senin? Buraya gelince hemen selamünaleyküm.
Azat abla.
Azat. Kaç yaşındasın Azat?
on dokuz yaşındayım abla.
Bak senin yorumunu buldum, tamam mı? Okuyacağım şimdi, tamam, biraz hem de seni yendikten sonra da bu yorumu okuyacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak okuyorum.
Olur abla.
Abla biz atar yaparsak altından kalkamazsın. Lan bir de yazamamışım bak <laughs> atarlanırken. Geldi kim kimi yiyor görek. Atarlanmadığını düşünüyor.
Aynen öyle abla.
A- Atarlandın mı burada, atarlanmadın mı?
Abla inceden mesajı verdim yani.
Peki böyle T D M biliyorsun değil mi?
Aynen.
V S falan atıyorsun arkadaşlarından.
Ara sıra atıyorum abla.
Ara sıra. O zaman niye atarlanıyorsun bu kadar?
Öyle bir videona bak.
Neye göre atarlandın bu kadar?
Abla videona baktım da çoluk çocuğu yeniyorsun. Beni de yen de ben de saygı göstereyim.
Bıdık. Sen on, on dokuz yaşında mı? on dokuz yaşında değil misin?
on dokuz yaşındayım abla.
Eee manyak, ben yirmi yedi yaşındayım. Kaç gösteriyorum? Dur onu söyle. Dur yaşımı söylemiyorum.
Olsun abla.
Kaç gösteriyorum?
yirmi beş derdim yani.
Yani genç duruyorum değil mi?
Tabii efendim.
Ha, ben şimdi seni, seni nasıl yeneceğim?
Aynen.
Ben şimdi seni nasıl yeneyim ha? Söyle. <laughs> Ne istiyorsun?
Abla vallahi çok fark atmadan. Ne atalım abla?
Ama atar bak.
M yirmi dört mü M dört mü?
Bu, bu atar boşa değil. Bu atarın hakkını vermen gerekiyor. O kadar insan izleyecek seni, tamam mı?
Abi abla.
Ben bilmem.
Okey.
Ne istiyorsun? Sana bıraktım. M yirmi dört de olur, M dört de olur. M yirmi dörtte kötüyüm ama istersen atarım, hiç önemli değil. Ama sen ney, neyde kendine güveniyorsan.
Ee, ben M yirmi dörtte kendime güveniyorum ama senin iyi olduğun alan M dört herhalde.
Yandık. Yandık ama atarlanan sensin. Bana hiç fark etmez.
Okey abla, o zaman M yirmi dört atalım.
Biz her şeyi oynarız yani. Kol var. Kol kol.
Tabii efendim.
Tamam, M yirmi dört.
Allah Allah. Göreceğiz onu birazdan.
Tamam, kuruyorum. M yirmi dördü seçiyorum. Hemen geliyorsun, tamam mı? Göreceğiz bakalım kim kime ne yapıyormuş, atarını göreceğiz.
Tamamdır abla.
Gel bakalım, gel hele, gel gel.
Hadi bakayım.
Abi hala atarlanıyoruz. Bir salın da salın da. Neyse şu odamızı bir kuralım. Bu arada M yirmi dörtte gerçekten kötüyüm. Yeneriz ya, diyorum ya, kol, kolay ne abi. Her türlü halledeceğiz.
I need a weapon.
Hayır, iki gündür de oyun oynamıyorum yani. Bir de M yirmi dört ay. Yandık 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 yandık.
First point for the red team.
Aa, <laughs> ilk sayı ilk sayı ilk sayı alamayınca olmuyor. Baktın oradan. Azat çık. Azat çık, bir daha bir daha. Ayağım, aha, topuklarına sıktım. Dur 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 dur. <laughs> Tamam, sakinim, çok sakinim. O. Ama nasıl? Nereden vurdun? Ya bir dur, bir dur. Bakayım, bir dur. Gel. Tamam. Bak oradan, bak oradan, bak bak artık. Ay. Abi kaçırmıyor ki. Kaçırmıyor. Ben bu çocukla M, M dört.
Abla niye beklemiyorsun
Sen M dört de açacağız, tamam mı? Bekle. Sen bekle. Çok fark yemedim. Ay ay ay, kalk gül, kalk gül.
abla? Hadi bakayım.
Half of the match is over, and the red team
Yat aşağı.
Bir de gel aşağı diyor.
is in the lead.
Geldim. Aha, aha, hasar yemiyorsun. Hasar yemiyorsun. Başlarım böyle oyna. Geldim.
The red team is in the lead.
Bunları görmediniz, tamam mı? Bunların karşılığı M dörtte olacak.
Tek yemedim.
Yok ya, lobi lobi lobi, yok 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 yok. Yok yok yok, lobi lobi lobi, kaçacağım kaçacağım. Oynayamıyorum ama M dörde gelsin. Hadi gel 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 gel. Gel sen M dörde. Olmaz bu. Ay Azat. <laughs>
Abla hayırdır ya, lobi çekiyorsun.
Abi
Çoluk çocuğa benzemiyor değil mi, değil mi bizim oyunculuğumuz?
biraz öyle oldu da. <laughs> Ama olsun olsun, M dörtte kapışacağız.
Ya biz lobi çektiririz adama.
Hadi. M yirmi dördü saymıyorum, tamam mı? Bunu bu atarın M dörtte. Çünkü ben M dört atıyorum abi.
Tamamdır.
M dört, M dörtçüyüm ben. M yirmi dörtçü değilim. Hazır mısın?
Sıkıntı yok, M dörtte de lobi çektiririz biz sana.
Ben göstereceğim ben sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel. Gel hadi gel.
Hadi bakayım.
Tamam gel şimdi. Şimdi gel. Asıl benim alanıma geleceksin şimdi. Göreceğiz şimdi ne kadar iyisin. Abi lobi attırdı adam bana.
Tamam gel. M dörtte göreceğiz. Kim kimi yiyor. Gördüm seni. Ha? Dur dur dur. Dur yakın oynayacağım. Mermi at. Mermi at. Burası M yirmi dört değil. Oynadım. Uy, o ne? <laughs>
Reloading!
Geldin. Tepeden oynayacağız. Azat. Ne oldu Azat? Sesin çıkmıyor. Alo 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 alo. Geldin. Oy, nasıl öldün? F P S farkına bak. Sesini açalım da konuşuyorsa duysun beni. Sana. Ay ay. Ya görmedim. Baktırmayacağım sana. Baktın oradan. Neredesin? Aa orada. Hayır hayır hayır. Yine. Bak orada. Neredesin? Hadi bir daha göster. Hadi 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 yiyorsa göster. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Oynadım. Baktın oradan. Hii. Kaç gün kaç gün pus. Gelme gelme. Uy. Azat. Alo, ağlama sesi geliyor. Alo alo alo. Geldim. Ama yeleğim yok. Çok ince. Ah! Alo, sesi geliyor mu? Mermi at. Sesi kesildi. Çocuğun sesi gelmiyor. Gördüm. Bak bak bak. Canı yok. Ama kafası görünmüyor ya. Oynadım. Oradan çık pusucu, çık çık çık. Gel bak oradan.
Geldik.
Yaptın.
Yok pusmuyor.
Yok pusmuyorum de git şuradan. Oynayacağım. Ay takıldım takıldım. Nereye gidiyorsun ha? Ha? Nereye gidiyor? Gel atarlı bıdır. Oynayacağım üstüne. Bir daha bak. Bir daha bak. Canı az. Bak bir daha. Oy bakma sen. Bakma. Ay, çok iyi vuruşlar çıkartmam lazım. Çok iyi çok. Ya ben çok az da olabilir miyim?
O nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Son mermi.
Reloading!
Bak oradan. Bak artık. Ya Azat. Kolaysın. Geldim. Ben geldim. Arkandayım. Buraya bak. Buradayım. Burada, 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 burada. Gel, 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 gel. Face to face gel. Hop. Ay çok kötü öldüm ya.
Güzel vurdum.
Geldim. Bak oradan. Canı yok. Ya çıkmayacaktım. Niye çıkıyorsun ya? Ha, gördüm seni. Oynayacağım. Oynama sakın. Ay canıma. Oy nereye gidiyor? Nereye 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 nereye?
Lan oha.
Oynayacağım mor elbisemle. Ne yapıyorsun Gül? Ha?
Abla ben bunda kötüyüm ya.
Ağlama ağlama ağlama. Gel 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 gel. Neyse. Geldim. Zıpla oradan. Benim dediklerime yapma benim dediklerime.
Reloading!
Ben neyim ya? Oyunu okuyor muyum? Neyim ben? Ya çok güzel dönmüştüm.
Abla kolumu M yirmi dörtte bırak.
Çok güzel dönmüştüm. Kapatacağım sesini. Azat'ı duymak istemiyorum. Ay, o ne? Baksın oradan. Gel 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 gel. Bak oradan. Yok, bakmıyor. Bakacak da geç kaldı. Tekrar geliyor. Ay. Canım pembe elbisem. Uğurlu geldi bana da. Neyse tamam, avans avans avans. Azat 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 Azat. Görmedim ya, görmedim. Görmeden öldüm. Nereye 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 gidiyor? Uçtum sana, öldün. İki S. Buraya gelir mi? Ya son dakika gördüm. Geç görüyorum ya. Son üç dakika. Ya bu çocuk emülatör değil değil mi? Mobil ya bir de. Nasıl sprey atıyor? Neyse gene fark çok yok da. Yat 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 yat. O ne? Öyle bakma.
T S'ni tek tek attım ya. Tek S bir tane daha bak. Hmm, bakmaz. Korktu. Ay.
In the lead. Cover me!
Yok ya. Zıplamasa var ya, zıpladığın için vurdun. O nasıl bakma? O ne? O neydi? Yine bak oradan da bir vurayım seni. Bakmadı. Canı yok. Neredesin? Neredesin? Nereye gidiyorsun kız? Elinde silah yok. Nereye?
Cover me!
Ay yüzüm kaşınıyor ya. Bir yandan neyse. Ya çok güzel döndüm. Çok güzel dönmüştüm. Gel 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 gel. Delireceğim ya. Çok çok pik atıyor. Uzaktan alamazsın. Yakın oynayacağım. Hadi. Hadi artık hadi. Oynayacağım ya. O pikler yemezler o piklerini. <laughs> İki kör. Neredesin? Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ya vuramadım. Aha. Dur dur daha gelmedim. Baktın oradan. Çocuk ben face face geliyor ama ben vuramıyorum. Geliyor. Ben gördüm. Yap bakalım sen, bu ne? O nasıl bir bakış? Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Allah! <laughs> Bir daha bakmayacak oradan.
Blue team leads with thirty seconds left.
Bir vuruşta Gül git. Ya silah bırak Gül ya oyna Gül. Bir karar ver. Son yirmi saniye zıplamam lazım. Sesi açalım. Vurma Azat, Azat bir sal. Bir sal da. Çocuk öyle hırsını alamamış ki. Neyse güzel fark vardı. M yirmi dörtte o daha fazla. Azat dur Azat. Azat dur.
O ne abla?
Dur dur eline sağlık. Bu atar ne oldu, yenildin? Boşuna atarlanmışsın he? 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 Ne oldu ne oldu? He? Boşuna atarlanma bir daha. Bana bak.
Vallahi atacaksın abla bana.
<laughs> Güzeldi.
Atar, atar abla, atar güzel bir şey ya.
He, he, güzel bir şey.
Ne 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 oldu? Ha? M yirmi dörtte lobi attırdın ama he, ne oldu?
Abla eline koluna sağlık. Abla cidden göründüğü kadar kolay değilmişsin.
Ya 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 ya.
Harbiden oyunculuğun güzel.
Sonunda böyle seni yumuşattım ha. Boşuna atar, boşuna yapmışsın o atarı yani. Sonra bir yola geldin sanki.
Atar bir daha abla bir daha olsa bir daha yaparım ama M yirmi dört olursun. M dörtte demiyorum.
M, ama ben M yirmi dört oynuyor mu normalde?
Yok abla.
Ee, sen işte ben de M dört, bir daha M dörtte atar yaptığını duymayayım.
Ben daha çok M yirmi dört oynuyorum. Ama nasıl lobi çektirdim.
<laughs> Yerine sağlık. Memnun oldum tanıştım. Öpüyorum seni.
Senin de eline sağlık abla. Ben de memnun oldum.
Dikkat et kendine. Ne oldu? M yirmi dört saymıyorum. M yirmi dörtte lobi attım ama M yirmi dörtte kötüyüm zaten. Ben hani hep M dört oynadığım için benim bütün şeyim M dörtte yani. M dörtte iyiyseniz abi yoruma yazın. İyi güzel bir V S'ler atalım. M yirmi dört istemiyorum. M yirmi dört için gelmeyin. M dört olsun. Tamam, M yirmi dörtte gerçekten kötüyüm. Ya bir kere alıştırmam yok. M yirmi dört oynamıyorum. Kendinize iyi bakın. Üçüncü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda ne yaptık? M yirmi dört attık. Lobi attık. Üstüne ama atarını yedirttik mi yedirttik. Yani boşuna atarlanmanıza gerek yokmuş yani, anladınız mı? Boşuna çok şey yapmayın yani. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hem biraz büyüyelim ya. yüz K olalım. Hani altmış K'ya da çok az kaldı. Birlikte bir şeyler yapalım. Uzun videoların gelmesini istiyorsanız da mutlaka yoruma abla işte uzun videoda istiyoruz. Gameplay de istiyoruz. Görüşlerinizi bildirin. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.